Şimdi aslında işte Avrupa Yakası'nda işte Tahsin Sütçüoğlu şahane bir karakter.
Gazanfer Özcan, evet, Allah rahmet eylesin, anıyoruz.
Allah rahmet eylesin. Sen ne müthiş bir yazın var senin. Bizde biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Gazanfer Özcan kapakta yazmıştın sen. Çok güzel bir yazıydı o.
Yazarken de çok duygulandığım ve zorlandığım bir yazıdır.
Çok bizim de çok severek hala kendi arşivimizde gururla tuttuğumuz bir yazı.
Ve, ve benim aslında e, kariyerimin başlam, yani bu e, dizi kariyerimin başlamasına vesile olan insanlardan biridir Gazanfer Özcan.
Anlatsana o hikayeyi.
Çünkü e, işte dediğim gibi yani kimsenin hiçbir ümidi olan bir dizi değildi ki. E, hatta Hakan Algül şey dedi ya, bir on üç bölüm gideriz herhalde dedi. Ben dedim ki ya inşallah, yani güzel bir tecrübe olur hepimiz için. Şimdi daha önce hiç senaryo yazmamış, hiç dizisi olmayan bir yazar var. Ee, dediler ki evet, kimlere teklif götürelim oyuncu olarak. Ben dedim ki ben babayı Gazanfer Özcan'ın oynamasını çok istiyorum. Herkes dedi ki <laughs> başka neler istiyorsun yani. Dedim ki ya bir teklif götürsek ne olur? Belki sever, belki kabul eder. Pek ümidi yok kimsenin. Ama senaryoyu yolladık. Ee, Gönül Hanım'la okumuşlar. Beğenmişler. Allah rahmet eylesin Gönül Ülkü. Beni Gag'dan da takip ediyormuş.
Hmm, çok güzel.
Demiş ki Gazanfer bu kız yetenekli. Ve Gazanfer Bey geldi ve rolü kabul etti. Gazanfer Bey kabul edince de e, kanalda daha ciddiye aldı diziyi. Diğer oyuncularla konuşup onlara kabul ettirmek de daha kolay oldu. Yani aslında e, böyle bir sihirli değnekle dokunduğu gibi oldu Gazanfer Özcan bana ve müthiş bir yeri vardır benim kariyerimde de hayatımda da. Oyuncu olarak hepimizin çok şey öğrendiği de biridir. Bir dersti yani, onunla oynadığımız her sahne müthiş bir dersti.
Allah rahmet eylesin. Ee, şimdi bu aile, yani ailenin çekirdekte olduğu bir aile hikayeleri, mizahı şahane. Hiç buna bir itirazım yok. Fakat bir de şey açısından da zor galiba ya.
Tercih edebilir.
Yani e, Türkiye'nin şartları itibariyle de zor. Yani şimdi Avrupa Yakası deyince benim aklıma şey geliyor. Yani Cem geliyor mesela. Levent Üzümcü. Muhteşem bir oyuncu. Yani ben insan olarak da bayılırım.
Tabii ki.
Kendisinde hastasıyım ayrı. Ama şimdi mesela Levent Üzümcü'yü Avrupa Yakası'nda hadi gel A T V'de oynat.
Ben, ben de. Ya öyle dengeler de var.
Yani yani oyunculuk, yetenek falandan ziyade bir de top, kamplaşma falan filan meseleleri de girdi.
Öyle dengeler de var. Tabii.
Oysa baksan ne müthiş oyuncu, ne şahane dersin.
Öyle şeyler de var. Kesinlikle.
Tabii ki fazlasıyla hak ediyor ama oralar da zor yani.
Doğru. Öyle şeyler de var.
Sadece ben hani Levent Bey için söylemedim.
Onlar da zor.
Yani bir sürü isim için oraya uyar, buraya uymaz. Saçma sapan bir sürü şey var yani.
Doğru olabilir. Birçok hikaye için de bu geçerli olabilir.
Tabii.
Hiç eskiden aklımızın ucundan geçmeyecek şeyleri gönderme zannedebilir insanlar. Kaldı ki Jet Sosyete'de bazen <laughs> oluyordu.
Tabii.
Ben onu hakikaten sıradan komik bir replik olarak yazmışım. Twitter yıkılıyor. Aa, duydunuz mu? Bak oraya gönderme filan. Aa, gerçekten değil. Hiç aklıma gelmemiş öyle bir şey.
Ama Twitter'ın zaten yıkılası var galiba ya. Yani yani ülkenin bütün öfkesi bence oradan akıyor.
Twitter evet artık biraz...
Nasıl oluyorsa bilmiyorum ben yani.
Twitter'ın psikolojisi pek iyi değil ya. Evet, çok ciddiye alınacak bir yer olmaktan biraz çıkmış.
Ee, şimdi Avrupa Yakası işte iki bin üç falan diyorsun. Yani bir yirmi sene önce.
Evet.
Arada geçen zamandaki, yani bu yirmi senedeki Türkiye'deki aile yapısındaki değişimi, yani toplumdaki deformasyonu ailede de görüyoruz. Yani sen Sütçüoğlu ailesi hikayesi yapsan şahane de hadi gel Palu ailesi hikayesi yap mesela.
<laughs> Onu yapmamayı tercih ederim.
Yani lütfen yapma da zaten ama yani.
Ya ben her şekilde e, Palo ailesini falan e, bu toplumda çok marjinal ve istisnai örnekler olduğuna inanıyorum ve öyle inanmak istiyorum ve öyle yazmaya da devam etmek istiyorum.
Müge Anlı seyretmiyorsun sen o zaman.
Müge Anlı'yı arada sırada seyrediyorum ama
Ya çünkü her gün yeni bir Palu ailesi çıkıyor çünkü yani.
ya ben e, e, Türk ailesinin öyle bir aile olmadığı kanaatindeyim. E, hala bu ülkede ailenin e, çok şahane bir şey olduğunu düşünüyorum. Hala aile üyelerinin birbirlerini çok desteklediğini, herkesin iyi bir aile kurma peşinde olduğunu, ailesini bir arada tutma peşinde olduğunu, çoluğuna çocuğuna çok düşkün olduğunu, annesine babasına çok düşkün olduğunu düşünüyorum ve buna da inanmak istiyorum. Sadece bu değil, komşuluk ilişkilerinin de hala tatlı olduğunu düşünüyorum ve öyle düşünmek istiyorum ben.
Sahiden mi ya?
Evet ya, biraz bu filmde de aslında anlatmak istediğim şeylerden biri de oydu. Yani hani bir komşuluk vardı ya, hatırladınız mı? E, diyor Fatih'in karakteri bir yerde. E, ben hala bu ülkeye, bu ülkenin insanlarına çok inanıyorum ve çok da pozitif bakmak da istiyorum. Zor şartlar, gerginlikler, kızgınlıklar, özellikle yapılan kutuplaştırmalar bizi biraz sinirli hale getirmiş olabilir. Birbirimize kızgın hale getirmiş olabilir. Ee, yarın bunlar bitebilir ve yine herkes birbirinin ailesi, akrabası, komşusu olabilir ve olacaktır. Benim buna güvenim tam ve ben buna göre de yazmaya devam edeceğim. Hiç Palo ailesi ile ilgili şeyleri de gerilim filmlerinin yazarlarına ve gerilim filmlerinin yönetmenlerine bırakıyorum. O benim dünyam değil. Bence o Türkiye'yi yansıtan bir şey de değil.
Ama bir yandan da tabii mesela bu söylediklerin sen anlatırken o kadar hoşumuza gidiyor ki mesela ya evet ya falan oluyor. Yani evet ya keşke falan diyoruz hepimiz yani.
Hı hı.
Belki de böyle Gülse Birsel e, mizahına böyle böyle seyrediyor olmamızın sebebi de o özlem herhalde. Yani bir yandan kaybettiğimizin de farkındayız ama diğer taraftan o özlem de çok taze.
Kay- kaybediyor muyuz emin değilim. Ee, çok suni bir kayıp olabilir bu. Yarın geri kazanabiliriz.
Ya gerçekten ben şunun için söylüyorum.
Yani üç gün içinde geri kazanabiliriz. Yine herkes birbirine çok kibar davranmaya başlayabilir eskisi gibi. Ee, eskisi gibi birbirine saygı duymaya başlayabilir. Biraz suni bir e, siyasetten gelen bir suni birbirine öteki görme durumu var.
Oradan mı geliyor?
Kimse öteki falan değil. Yani e, işte yok işte mesela başörtülü karakteri biz niye konuşuyoruz burada ya? Orada başı açık yetmiş tane karakter var filmin içinde. Hiçbirini konuşmadık. İrem'in karakteri niye konuşuyoruz ki? Bize ne ya? Ee, kaldı ki zaten tipik bir başörtülü karakter falan da değil ama ben buna inanmıyorum. Bu gerçek bir şey değil. Bu Suni, yalancı, altı boş bir kutuplaşma. Böyle bir şey yok bu ülkede. Kimse de buna inanmasın. Yarın yine herkes birbirinin kardeşi olur. Bu iş biter. Ee, yani ben böyle düşünüyorum.
Yarın derken ne kadar yarın peki?
Bilmiyorum yani bunu birileri pompalamazsa biter bu. Yani
Birileri niye pompalıyor sence bunu?
e, yani siyaset böyle bir şeydir. Yani siyaset bundan kazanır. E, bundan belki seçmen elde eder. E, herkes yandaşını belki buradan alıyor. Bu benim e, bildiğim e, bir şey değil ama bu kadar troll varken belli ki bunlar da profesyonel insanlar. Bunlar para kazanıyor.
Ekmek kapısı tabii.
Yani ama bu meslek bittiği anda mesela bu büyük ölçüde bu kutuplaşma bir anda puf diye yok olacak.
Al sana bir işsiz ordusu daha.
Çünkü yani bu, bu ülke birbirini çok seven bir ülkedir. Yani yurt dışına gidersin, Türk Türk'ü görünce sevinir. Ha bak oradalar falan diye. Nereden siz İstanbul'dan mı, şeyler çok ucuz, ucuzlamış burada falan diye birbirine akıl verirsin. Hemen bir ahbap olursun, bir bilmem nereden tanıdık çıkarsın falan. Bu ülke öyle bir ülkedir. İnsanlar birbirini sever bu ülkede. Bu suni hikaye, bu balon, bu saçma sapan kutuplaşma falan böyle bir şey yok. Çünkü kutup yok. Bu ülke, ben daha daha duygusal konuşayım mı? Hepimizin gözleri de olsun mu burada?
Şahanesin vallahi. Gerçekten bir şey söyle.
<laughs>
Cumhurbaşkanı adayım sensin benim.
Zaten aslında bunu açıklamaya gelmiştim. Hadi artık biraz.
Dur bir reklamdan bir saniye, bir dakika.
<laughs>
Şimdi sen dedin ya, ben genelde işte daha çoğunlukla aile mizahı yapıyorum. Yani ailenin temelde olduğu, hikayenin içinde hep ailelerin olduğu şeyler.
Evet, yani şunu demek istedim. Ee, aile anlatmayı bir kere çok seviyorum. Çünkü aile ilişkileri Türkiye'de çok eğlencelidir. Ee, ve hepimizi de çok ilgilendiren şeylerdir. Ama aile mizahından şunu kastediyorum. Yani küfür çok azdır. Ee, ben de sinemada kullanmışlığım vardır ama o da çok gerektiğinde ve gerçekten güldürebilecek bir yerde varsa vardır ve karaktere çok uygunsa vardır, yerli yerindedir. İşte ne bileyim e, daha ailenin aslında daha e, seyretmesine müsait bir mizahtır diyelim. Yani kadın karakterler mesela çok güçlüdür. Onun için kadınlar da çok sever benim mizahımı. Biraz mizahımız erkek karakterler üzerine e, inşa edilmiştir ya bizim. Hala da biraz öyle. E, onun için yani erkeği de kadını da e, belli bir yaşa kadar çocuğun da rahatça seyredeceği, sevdiği bir mizahtır.
Şimdi anladım.
Onu demek istedim, aile mizahı.